Beyler hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyuna karşınızdayım. Bu oyun Zero Hour, General Zero Hour oyununun End Days modu. Ben genelde mod tarzına takılan insanlar. Vanilla pek oynamıyorum. Vanilla'sı da güzel elbette ama bu oyunu yaşatan bence modlarıdır. Bir sürü modu var. Çeşit çeşit mod var. Bu da onlardan birisi. Bu da çok güzel bir moddur. Tavsiye ederim. Oyunda dört tane ırk var. Amerika, Rusya, Çin ve G L A. Bu G L A dediğimiz Orta Doğu oluyor. Orta Doğu'nun işte Irak, Suriye, İran, Suudi Arabistan, Mısır falan filan. Tüm Arap ülkelerin karışımı. Öyle bir ülke. Öyle bir ülke diyelim, evet öyle bir ülke. Ben Amerika'yı seçtim. Bakalım nasıl olacak. Yüksek teknoloji kullanıyormuş. Burada açıklaması da yazıyor, kısa açıklamalar. Diyor ki işte düşmanları yenmek için Çin ateş gücünü ve sayı üstünlüğünü kullanıyormuş. Bu Global Liberation Army işte G L A, Orta Doğu ordusu. Bu da gizli taktik uyguluyormuş. Ruslar ise vallahi garip. Ruslar da modern orduyu seçiyormuş. Modern bir ordu. Yani düşmanları yenmek için. dört kişi, sekiz kişilik bir harita açtım. Bir kaos olsun istiyorum. Tüm ırklar az çok oyun tarzını görün diye istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ne bekliyor bizi. Çökmezse iyidir. Çünkü çok fazla mod yükledim buna. Çeşit çeşit mod var. Evet. Bu dozerler bizim inşaatçı birimlerimiz. İnşaat edebiliyoruz. Her şeyi istediğimiz her şeyi inşaat edebiliyoruz.
Laying the foundation.
Bu kışlamız.
Let's get bring on the scaffolding.
Piyadeleri buradan üretiyoruz.
Always ready.
Bu en elektrik üreten binamız.
Going up. Let's get to work. Let's build.
İhtiyacımız olan elektriği buradan üreteceğiz. Bu supply center buradan, e, şey yapabiliyoruz.
On the get to work.
Şuradaki bunlar erzak depo. Buradan para toplayabiliyoruz.
Yeah. All finished.
Şimdi bakın bu şuna sebep oldu. Bu şu anda ürettiği elektrik.
That one.
Bu ise bizim harcadığımız elektrik. Ürettiğimiz her binada ve hava savunma sistemlerine veya elektrik isteyen araçlarda bu sürekli artacak. Bu yüzden bunu olabildiği kadar buradan uzak tutmanız gerekiyor.
Any more projects?
Bunu alarak da yüzde yüz daha fazla enerji üretebiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi bu Chinook bize para getirecek.
Serving our country, providing resources.
Dur dur. Ekstra bir Chinook daha çağırabiliyorsunuz. Ayrıca bu, buna asker bindiriyorsunuz tabi.
Who's signing for this?
Bir de supply truck aynı işlev, sadece karadan gidiyor. Devam edelim.
Always ready. Need a delivery, General?
Ve yaptığınız her bina bir sonraki binanın kilidini açıyor. Mesela ilk başta çok fark ettiyseniz şunlar yoktu. Parlak değil bunlar. Nasıl parlak oldu şurası falan. Bunu ürettiğimiz için.
Time to collect the goods.
Bak bunu var farklı. Buradan tank üretiyoruz. Bunu almamız için ne ihtiyacımız var?
Good area.
Gerçi aldığımız için gerekmiyor da bunu yapmamız için şu ikisini buna ihtiyacımız vardı ve yaptığımız için açıldı.
Clocked in.
Şuraya bir enerji binası daha yapalım.
On the job. What's The story.
Şimdi şunlar bize para veriyor. Hemen şuraya güvenceye almak istiyorum.
Keep 'em busy. Clocked in.
Hemen oradan para alabilmek için.
Sounds good. All finished.
Şu bina Capture Building yeteneği almamızı sağlıyor. Buradan bu tarz binaları ve düşman binalarını ele geçirebiliyoruz. Ve yalnızca Ranger'lar, yani tüfekli birimleri kullanarak alabiliyoruz.
Let's build.
Şimdi abi hemen şuraya bir hava savunma kuralım.
Good area. Always ready.
Gerçi bu
We can now take control of the enemy structure.
kara birimlerine karşı da etkiliymiş. Ah, bizim adam alıyor burayı. Neyse.
What's the mission, sir?
O da iyidir.
Bring on the scaffolding. In. What's the mission, sir?
Şimdi ne diyor? Ne?
What's the mission, sir?
Meon Griffin tankını üretebiliyoruz. Astrat bu anti-air, hava birimleri etkili.
Any more projects? What's the mission, sir?
Bu medik aracı.
Unit lost.
Ah, nasıl?
What's the mission, sir?
İpneler.
What's the mission, sir?
M P F light tank reporting.
Bu yaralanmış birimleri iyileştiriyor. Bu da Humvee. Jeep. Buna tabi roket ve makine tüfek eklemesi yapabiliyoruz. Burası ise gelişmiş birimleri almamızı sağlıyor.
Hazmat crew, ready up. All
Daha gelişmiş birimlere karşı kullanabiliyoruz.
Yeah. On the job.
Şuraya hemen ele geçir.
Need some medical attention?
Need a fast tank, sir? Understood.
Ne bu?
Roscoe Mike.
Army's elite. Buckle up. Heading out.
Yapma. Tamam.
Projects? What's the story?
Onu yaptık, güzel. Şuraya firebase yapalım.
Good area.
Tamam. Şunu alalım, elektrik üretsin.
Always ready.
Havalan yapalım hemen acilinden.
Going up. Wanna make some improvements?
Abi hava gücüne ihtiyacımız var. Hadi lan yap. Hadi. Az önce buradaydın.
Let's find a better place. Let's find a better place.
Unit lost.
Evet, aşağıda
Can't build there, sir.
kayıp verdik.
Can't build there, sir.
Tamam hadi yapma ya. Şuraya yap bari.
Sorry, I can't build there. On the job.
Hadi lan. E, orası iyidir. İki dozer daha yapalım. Şimdi gelişmiş özelliği aldığımız için şimdi bunlara erişebiliyoruz.
Let's get to work.
Ne diyor?
Unit lost.
Oğlum ne oluyor orada?
That one's done.
Special Forces here. Heading out.
Let's get to work. Always prepared.
Abi madem öylesiniz.
Heading out. On task.
Need a point man.
Come on in.
Şimdi bunu bir şu Firepods kısmını alarak içine binen birimlerin ateş etmesini sağlayabiliyoruz.
Always prepared.
Yoksa ateş etmiyor adamlar.
Upgrade in progress.
Someone injured? Right on.
All finished.
Şuraya kanon üretiyor. Şimdi bakın şunu ateş edebilecek.
Need a point man?
Hop, gördüğünüz gibi. Gerçi eh, şş, tamam, şimdi istediğim oldu. Hem hava birimleri hem de kara birimlere karşı kullanabiliyoruz artık bunu.
Always prepared.
Güzel. Bunu da aynı şekilde şu geliştirmeyi alalım.
Army's elite.
Ha bu arada olduğu yere ateş ettirmeye de birimi seçiyorsunuz. C T L basıyorsunuz. Sonra sol tık. Onu benim bir he, benimmiş o, tamam.
Need a point man?
Bizim uçakmış.
On the go.
Şöyle bir geri çekilin abi. Bu ne diyor? Piyadeleri yakıyormuş. Piyadelere karşı güçlüymüş. Düşman binalarını etkisiz hale getirebiliyormuş. Seç abi.
Bu ise gizli birimleri görmemizi sağlıyormuş. Mobil radar sistemi. Silahsız.
My
Bizim yeşil biraz zorluk yaşıyor. Biz hemen şuradan bir F on beşte üretelim. Çok rollü bir uçakmış bu.
Mobile radar reporting.
Hava ve kara birimlere karşı etkiliymiş. Bu da A on zaten. En büyük etkisi yer birimleri.
Eagle ready to fly.
Yeah.
Şimdi abi. Tabii onu alabilmek, alabilmek için ne diyor? Regress Detonation Camp diyor. O ne?
Have a job for me?
Bu. Bunu üretmemiz lazım. Üretelim abi hemen hızlısından.
Made in the U S of A. What's the story?
Eagle ready to fly.
Başka ne var? Strategic Center. Bu da gelişmiş birimlere ulaşmamızı sağlıyor.
Can't build there, sir.
Ayrıca özellik alabiliyoruz birimlerimiz için.
Yeah.
İşte enerji bir elektrik binası yapalım.
Going up. What's the story? Bring on the scaffolding.
Abi. Bu özellik misil atıyor. Yani kit saptırıcı fırlatıyor.
That one's done.
Saptırıcı fırlattığında düşman gelen düşman füzelerini uçaklar yüzde otuz yüzde otuz beş ihtimalle saptırıyor.
Any more projects?
Helikopterleri yüzde yirmi yirmi beş. Şimdi abi onu yaptık, bunu yaptık.
Yeah.
Şuraya biraz
Going up. What's the story?
hava savunma birim yapalım da
Bring on the scaffolding.
uçaklarla basmasınlar bizim bölgeyi.
Our jets are upgraded with countermeasures.
Radar system U S
Şimdi bu bizim gizli birimleri gözetleyen, yakalayan birimimiz.
Excellent. Keep me covered, okay? Excellent.
Onu şuraya koyayım abi. Uçaklarım önemli benim.
Radar is on the move.
Şuraya deploy yapalım.
Power coupling optimized.
Tamam. Bu da birimin görüşünü
Any more projects?
arttırıyor. Şimdi A onlarımızı artık üretebiliyoruz.
That one's done.
Araçlarımızı tamir edebiliyoruz bu özellikle.
Any more projects?
Unit lost.
Tanklarımıza zırh ekliyoruz. Nera tank.
Can you hear the thunder?
Tankların yüzde on canı artıyor.
Can you hear the thunder?
yüzde on beşte zırhı artıyormuş.
Need someone taken out?
A onumuz bu. Kullanabileceğimiz bir şey var mı?
Speak rain.
O da sağ taraf iyi geliyor ya. Sağ taraf iyi geliyor.
Clocked in.
Şuradan buradan biz para çağırıyoruz. Her iki buçuk dakikada bir geliyor para.
A ten ready for cold star support.
Have a job for me?
A ten ready for cold star support.
Bring on the scaffolding.
Şimdi abi.
All systems checked and ready.
Şu bizim dostu korumamız lazım.
A O confirmed.
I'm the real Avenger.
All finished.
Eagle ready to fly.
Çok da geniş bir alanı koruyormuş. Yani şuraya bak.
Searching the area for targets.
Şimdi bizim uçaklar nerede abi? Geliyor uçaklarımız bakalım. F on beşler geliyor. Ne yaptın? A onumuz geldi.
Eagle ready to fly.
Ne yapacak? Bir şey yap A on. Ama düşme.
Visible ready.
Unit lost.
Düşme lan.
Time to get this done.
Düştü.
Upgrade complete.
Kobralarımız var. A H bir Z. Helikopter olarak.
Clocked in.
Üretmediğimiz başka bir şey var mı?
Going up, laying the foundation.
Göremiyorum. Her şey ürettikten sonra göstereceğim neyin ne olduğunu.
On the job.
Attack helicopter reporting in.
Warning, sneak attack detected.
Lan. Ha, tamam bize yokmuş.
That one's done.
Şimdi buradan şuradan kullanacağımız yetenekler alabiliyoruz. Mesela diyor ki Air Force, hava kuvvetlerini mi kullanmak istiyorsunuz? Buradan hava kuvvetlerini alacaksınız. Özel kuvvetleri mi kullanmak istiyorsunuz? Buradan özel kuvvetler.
Helicopter reporting in.
Marinleri, yani kara birimleri oluyor diye biliyorum daha çok.
All finished.
Kara birimleri istiyorsunuz bunu alacaksınız. Tabi bu seçtiğiniz kısımlar, özellikler artı güç sağlıyor.
Screaming Eagle at your service.
Mesela hava kuvvetini seçerseniz hava birimleri çok daha etkili ve kuvvetli oluyor. Yeni birimler açılıyor. Aynı şey özel kuvvetler için geçerli. Aynı şey kara birimler için geçerli. Mesela bunu aldığımızda Abrams tanklarına ulaşabiliyoruz. Bradley uçak savarına ulaşabiliyoruz. M yüz dokuz uzun top, topçular var mesela. Uzaktan top fırlatıyor. F on sekiz Hornet'lere sahip oluyoruz vesaire. Tabi artı birimler bufflanıyor. Yetenekler artıyor. Gücü, sağlığı artıyor.
All finished.
Özel kuvvetler. Stryker M G S, War Thunder oynayanlar bilir bunu. Anti-tank. F otuz beşe ulaşıyoruz. F on altıya ulaşıyoruz. Navy Seal özel birim oluyor Navy Seal. Steel Hawk. Galiba bu şey değil miydi ya? F yüz on yedi. Uçak, gizli bir uçak, uçak. Ben hava kuvvetlerini seçeceğim. Çünkü gerideyim. Birimlerime hava desteğiyle yardım edebilirim. Ki zaten çok iyi. He, F yüz on yedi buymuş, pardon ben karıştırmışım. Buradaymış F yüz on yedi. F yirmi iki var, B yirmi bir var. Black Hawk, R altmış altı falan çok iyi. Al bunu abi. Tabii şimdi bunlar için de yeni havaalanlarına ihtiyacımız var.
Let's build.
O yüzden şuraya
Good area. Clocked in. On the job.
havaalanlarını yapalım.
Always ready.
Ve onları korumamız gerekiyor. Dibine koymayın. Hata yaparsanız uzak şöyle koymanız gerekiyor.
Bring on the scaffolding. Yeah.
Daha iyi koruması için.
Going up.
Tamam abi. Aldık alıyoruz.
The United States Air Force's technologies acquired.
Aldık. Aldık abi, çok iyi. Şimdi ne diyor Reguez? B yirmi biri almamız için buradan bir programı satın almamız gerekiyor. Şu
Bombardment.
ateş gücünü arttırıyor birimlerin.
Warning, sneak attack detected.
All finished.
A altmış dört Apache'ler. Burada. Gelsin onlar da.
New construction. That one's done. Any more projects?
Our base is being attacked.
Şşş, ne oluyor?
Any more projects?
Sakın.
Army's elite. Ready for action. Taking fire, sir.
Take a new position.
Oğlum bizim bu adam zaten yıkılıyormuş ki. Abi neyimiz var?
Unit lost.
Hemen üret abi bunları. Üret, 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 üret. Bizim adam yıkılıyormuş ya beyler. Şuraya money drop yapmamız lazım.
Collector two five here. We'll drop off supplies
Abi bizim sol taraf gitti ki.
Unit lost.
Need point now.
Apache reporting in.
Ready to
Special forces here.
Does someone call for a recon tank?
Oho, bir bittik beyler.
Unit lost.
Bird of prey.
Yeah, keep 'em busy.
Şuradan paraları al abi.
Build anywhere. Ready for covert? Make my own road. Smooth and slick.
First in the air. Coordinates received.
Give an air show.
Beginning flyover.
Yardım edin beyler buraya acil. Buraya destek lazım.
Just tell me where to drop all this freedom. You got the best pilot, the best Air Force. What do you need?
Congratulations, General. You have been promoted.
Şunları indirin abi. Şunları indirin.
Not ready as I am.
Unit lost.
First in the air.
İndirin bunları.
Just tell me where to drop all this freedom.
Congratulations, General. You have been promoted.
Şunları indirmemiz lazım acilen.
Boys, starting attack runs on now.
Little air show for our fans out there.
Unit lost.
Let's take this.
Çok iyi. Enerji binalarına saldırıyorum ki hava savunma sistemleri çöksün.
Bird of prey.
Ama pek çöküyormuş gibi de değiller açıkçası.
Starting attack runs on now.
Abi neyimiz var? Seç bunu.
Unit lost.
Cruise missile seç. Bunu seç. Tamam abi.
Warning, sneak attack detected. Unit lost.
Abi çok iyi. Nerede bizim uçaklarımız? Hah, geliyorlar. Geliyorlar ama bakalım neler olacak. Ee, pek bir şey yapamadık bu oyun. Düş hadi at şunu. Ne güzel.
Just tell me where to drop all this freedom. A O confirmed.
Nerede B iki? Nerede B iki? Hala alamıyoruz B yirmi bir. Nereden almamız gerekiyor B yirmi bir ya?
Unit lost.
Buradan mı? Buradan da değil. Para verebiliyor muyuz adamlar? Yok.
Ready for covert mission.
Para da veremiyoruz.
All listening.
Our laser should keep them off. Flaring them up. This is our territory.
N two seventy rocket launcher right here.
Stealth fighter ready for flyby. Surveying the area.
You got the best pilot, the best Air Force. What do you need?
N two seventy rocket launcher right here.
Çok problem oldu bu açıkçası.
We are en route to deliver extra supplies for you.
What's the story?
Unit lost. Upgrade
Made in
Burayı pek
complete.
the U S of A.
kazanacak gibi değiliz ama.
Any more projects?
Unit lost.
Let's build. Sounds good. Yeah. Ready for covert mission. Keep 'em busy.
Ready.
Covert mission.
Upgrade complete.
Başaramadık. Abi nerede alacağız bunu yani?
What
Alacak bir yer yok ki.
On the job. Ready for covert mission.
Alabileceğimiz bir yer yok. İyi, bizimki de aşağıdan götürmüş. İyi, iyi, sıkıntı yok. Biz burayı korusak yeter.
Clocked in.
Unit lost.
Abi.
Good area.
Extra rockets gotta help, General.
Hiç iyi olmadı.
They working loud. Any more projects? Ready for covert mission.
Upgrade complete.
Reporting in.
Congratulations, General. You have been promoted.
Lan ikisi aynı anda gitti.
Unit lost.
Şaka gibi ya.
Any more projects? Orders, General? Laying low. Ready for covert mission.
Hiç iyi olmadı.
Undetectable. Have a job for me.
Hiç iyi olmadı.
Valkyrie on station. Passing flight control.
Stealth fighter ready for flyby.
In the field. Comanche here.
Can you hear the thunder?
Visibility clear. Nav system set. Moving to new A O.
Atma lan. Attı. Bizimkiler bizi kurtaracak vallahi. Aşağıda Rusya var koçum.
Unit lost.
Baksana bu Ruslara. Onlar da hava kuvvetlerini seçmiş. Şu Su elli yediler hava kuvvetlerini seçersen açılıyor. Normalde o yok. MiG otuz beş var diye hatırlıyorum. Çok vasıfsız oynadık.
Visual channel clear.
Helal olsun ya Rusya'ya. Helal olsun.
Unit lost.
Locking camera view on target. No work. They won't see us coming.
Smooth and sleek. Surveying the area.
Bu kadar mı oğlum bizim uçağımız, helikopterimiz? İndir abi buraları.
Unit lost.
Bir orduyu daha indirdik. Yani onlar indirdi gerçi. Ben bir şey yapmadım.
Undetected.
Abi şu enerji sistemlerini indirmemiz lazım acilen.
Ready for covert mission.
In the field.
Abi ne yapacağız biliyor musun bak. Tık bunu buraya. Tık bunu da buraya.
Commando here.
They won't get a lock.
Şimdi geliyorlar mı? Geliyorlar. Kendi uçaklarımı feda edeceğim.
Unit lost.
Sırf şunlar görevini yer, yerine getirsin diye.
Sneaking in.
İyi, iyi tamam. Hepsi oyalanıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Harika abi, çok iyi.
Unit lost.
Güzel çevirdik.
Always prepared.
Rusya'nın eline koluna sağlık. Ben hiçbir şey yapamadım. Vasıfsız kaldım ben. Şu B yirmi yediyi almaya çalışıyorum ama B yirmi bir yani. Hangisinden acaba? Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Ne istiyor ki bizden? Bunlar da değil. Aha lan bu bu bu.
Unit lost.
Sakın bitirmeyin beyler. Sakın bitirmeyin. Şurada bak üç levellik uçağı var adamın ama düştü.
Ready for action.
Nazar değdirdik adama.
Special Forces here.
Unit lost.
İki buçuk. B iki çok merak ediyorum nasılmış.
Additional funding on the way, General. Collecting two thousand.
Çok iyi aldık.
Clocked in. Gonna be like new.
Sakın bitirmeyin. Sakın bitirmeyin.
Out here.
En azından B ikimizi bir görelim ya.
What's my next target?
Strategic bomber operational.
Tamam, güzel.
Strategic bomber superior design.
Stealth bomber standing
In silence.
Gelin abi.
In silence. Strategic bomber station.
Şuraya bir saldıracağım bakalım hasar nasılmış.
Delivering
Ya da hadi şunu alalım. Ona da almayalım. Puh, bir yetişemediniz lan.
Strategic bomber operational.
Şu şunları nereye koydun?
Design. Strategic bomber operational.
Abi ben göre...
What's my next target?
Şuna vur bari ya. Ee işte iyi idare eder.
Reversing.
B, B yirmi bir de böyle.
You are victorious.
Undetected.
Lan Ruslar bizim uçağı koymuş.
Stealth perfected.
Beyler hiç iyi oynayamadım ya. Ne böyle oldu bilmiyorum da hiç iyi oynayamadım. Ya da iyi mi oynayamıyorum? Öyle. Kazandık. <laughs> Adamların ürettiği birime bak. Benim ürettiğim birime bak. Yok ettiği birimler. Ürettiğim birim kadar birim yok etmişim. Ama ürettiğimden de fazlasını kaybetmişim. Şu kırmızı herhalde bizim Rus'tu. Adamın elli iki tane binası var. altmış bir tane binası var. Vay anam var. Evet beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.